Lazer epilasyonda markalar önemli midir?
Lazer epilasyonda markalardan çok sistemler önemlidir. Türkiye'de sistem isimleri marka isimleri gibi öğrenildi. Alexandrite, Nd yag, diyot birer sistem ismidir, marka değildir. Bu cihazlar klinik cihazlardır. Sağlık Bakanlığı bu sistemde çalışan cihazların sadece kliniklerde doktorlar tarafından uygulanmasına izin veriyor. Klinik de olsa güzellik uzmanının kullanmasına izin vermiyor. Çünkü bu tür tıbbi cihazlarla uygulanan işlemler doğru uygulanmadığında birinci derecede yanığa sebep olabilecek cihazlardır. Gelelim güzellik salonlarının yasal olarak kullanabildiği lazer epilasyon sistemlerine. Bunlar yirmi jül altında çalışan diyot lazerler, soğuk hava üflemeli cihazlar ve buz lazerlerdir. Cihazın markası değil, kullanılan sistem ve uygulama yapan kişinin deneyimli bir uzman olmasıdır. Danışanın kıl tipi, cilt tipi, varsa kronik rahatsızlıkları uzman tarafından değerlendirilmelidir. Cihaz parametre ayarları doğru yapılmalı, doğru atışlarla seans tamamlanmalıdır.